Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karşınızda TYT Matematik 19. soru adayı var. Konumuz hız problemleri. Saniyedeki yürüme hızı 3 metre olan Emre'nin aşağı yönde hareket eden bir yürüyen merdivenle aşağı inip hiç beklemeden aynı hızla bu yürüyen merdivenle yukarı çıkması 1,5 dakika sürüyormuş. Yürüyen merdivenin saniyedeki hızı 1 metre olduğuna göre Emre'nin aldığı toplam yol kaç metredir diye soruyor bana. Arkadaşlar şimdi burada tüm birimleri aynı cinste yazmamız lazım. Bakın saniyedeki hızı 3 metre. Yani 3 metre bölü saniyemiş Emre'nin hızı, kendi hızı. Yürüyen merdivenin hızı bakın şurada 1 metre olarak verilmiş. Ama burada 1,5 dakika diyor. 1,5 dakikayı hemen saniyeye çevirmem lazım. 1 dakika 1 dakika 60 saniye ise 1,5 dakika 90 saniyedir arkadaşlar. Buranın da 90 saniye olduğunu hemen söylüyoruz. Şuradaki oran orantıyla bulabiliyoruz bunu da arkadaşlar. Şimdi hemen devam edelim. Yürüyen merdivenle Emre bir aşağı iniyormuş. Aşağı iniyormuş. Bir de yukarı çıkıyormuş. Onu da birazdan bulalım. Şimdi aşağı iniyormuş. Şimdi merdiven şöyle olsun arkadaşlar. Merdiven şöyle. Emre de şu olsun. Çok güzel bir cinali çizdik. Emre de burada. Şimdi Emre aşağıya doğru 3 hızla gidiyor. Merdiven de aşağı doğru 1 metre bölü saniye hızla gidiyor. Yani bu ikisinin toplam hızı aşağı yönde 4 metre bölü saniye hız arkadaşlar. Şimdi merdivenin boyunu bilmiyorum. Yani yolunu bilmiyorum. O yüzden buna x diyelim. Neydi arkadaşlar? X eşittir V çarpı T. Şimdi V'min 4 olduğunu biliyorum. 4 ile T'yi de bilmiyorum. T saniye gitmiş olsun. Bu metre, bu da saniye arkadaşlar. Bakın cinsleri hep böyle. Burada belirttiğimiz üzere. Şimdi bu aşağı inerken böyleydi. Bir de yukarı çıkarken çizelim hemen. Onu da şöyle yeşille çizelim yukarı. Şimdi merdiven burada ters çalışacak arkadaşlar. Bakın buraya gelmiş de Emre artık burada. Emre bu tarafa doğru 3 metre bölü saniye hızla gitmek istiyor. Merdiven de buna karşı 1 metre bölü saniye hızla gelmek istiyor. O zaman buradaki x'im yine x. Aynı yola alacağım. Hızım 3'ten 1'i çıkarmam gerekiyor.
2 çarpı toplam 90 saniye gidecektim. Burada t'sini harcadıysam burada ne kaldı arkadaşlar? 90 eksi t gibi bir süre kaldı. Şimdi şu birinci denklemim olsun. Bu da ikinci denklemim olsun arkadaşlar. Gelin bu denklemleri beraber çözelim. Şimdi ikisinde de x eşittir 4t. Burada da x eşittir 2 çarpı 90 eksi t. Yani ikisinde de aldığım yollar x arkadaşlar. O zaman x'lerin karşı tarafındakiler de birbirine eşit olmak durumunda. Yani 4t eşittir 2 çarpı 90 eksi t arkadaşlar. Buradan 4t eşittir. Şurayı hemen böyle böyle dağıtırsam arkadaşlar 180 eksi 2t olacak. Buradan 2t karşı tarafa artı 2t olarak gidecek. 180. Buradan 6t 180 T ne olacak? 30 olacak arkadaşlar. Şimdi birinci denklemde 30 yerine yazarsam 120 yapıyor arkadaşlar. 120 metre inecek. İndi. Burada yerine koyayım. 30 bakın. Burası da 60 yaptı. 60'da da 2'yi çarpınca 120 yaptı. 120 de çıktı. Aslında bu 120'yi tekrar bulmama gerek yoktu. Ne kadar indiyse o kadar çıkacak. Çünkü merdivenin uzunluğu, boyu değişmiyor arkadaşlar. O zaman 120 indi, 120 çıktı. Toplam 120 artı 120'den 140 metre yol almış olacak. Cevabım da Ceyhan olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.